Beyler 25 kişi öldürdüm. Yeni rekorum oldu bu. Şu an yani şaka gibi bir maç yapıyorum.
Your squad made it to the safe zone. You're losing ground.
Şaka yani.
Move it.
Bildiğiniz şaka. Aha şurada bir adam. Enemy nervi neden mi?
Enemy dropping into the AO.
Ha nervi.
Enemy destroyed.
6.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
26. 27. Keşke bana saldırmamayı düşünseydin.
Fire sales over. Adjusting prices.
Kardeşim benim. 27.
Mark remaining operators from that squad.
Burada bedava olabilir.
Hunt them down.
Çekişim uçarlı. Abicim. Enemy nervi ama enemy'ler nerede çıkıyor?
Target down. Marking the rest of them.
Bu işe bak. Yani.
Kill confirmed. Located the rest of them.
Gerçekten mi? Artıyor mu hemen? Hemen artıyor mu yani? Beyler biz bugün duracağız galiba. Rekor kıracağız biz bugün. Enemimiz Nerby yine.
Search and destroy. No more second chances.
Allah ben öleceğim. Abi nerede bu? Neyse abicim biz yine evlere falan girelim.
You've made it to the top 10. Got 10 squads active in the field.
Hasar
We've got 10 squads active in the field.
yedim mi yoksa yemedim.
Your squad mate is redeploying.
Niye enemy Nerby deyip duruyorum ben çıldıracağım ya.
Well done.
Evin içine girmek mantıklı abi. Arkadaşlar evin içindeyim şu an.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Arkadaşlar şimdi enemy Nerby yok. Yok enemy yok. E nerede nereye kaçtı o? Geldin geldin buradasın.
All squad mates are in the safe zone.
Gördüm seni. Enemy şurada bir şey var.
You're the last one standing, soldier.
Uy uy.
Survive until your squad can redeploy.
Pardon bitti. Hayır gerek yokmuş. Uy. Nereden vuruyor lan bu? Uy uy.
Only four remain. Finish the job.
Oğlum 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 oğlum. Hayır. Hı. Bye bye.
5 squads still operational in the AO.
Bye bye. Bye bye. Uf. Parama bak. Parama bak beyler. Parama bakın. Ulan. Parama bakın diyecektim. Ne yaptım yani? Bunu alabilir isteyen. Oğlum. Ne yapmışsınız lan?
You're in the top 3.
<gasps> Parama bak.
Don't let up now.
Parama parama. Aa sepet varmış ha. Oğlum ben sizi 5 dokunuşta doğururum ya. Hepiniz mi doğurayım? Yok mavi doğru.
Enemy UAV overhead.
Bak abi bunları doğuracağım.
Enemy UAV is online. You've got gas moving in.
Mavi kalsın. Mavi çıkmış zaten.
3 squads left in the war zone.
Stay alert.
<gasps> Şaka mı yapıyorsun sen? Şaka mı yapıyorsun sen? Aa, kaç kişi öldürdüğümü gördünüz mü? Arkadaşlar büyük bir şakaydı bu. Şakaydı bu. Şakaydı yani. Bildiğiniz şakaydı bu. O arkadaşlarımı da öldürdüm. Görüşürüz.